Herkese merhaba. Dün A B D'de açıklanan tüfe verileri sonrası, e, oldukça kafa karışıklığı oluştu piyasalarda. Çünkü manşet enflasyon bir yandan yükseldi, enerji fiyatlarındaki hareketi de içeren, e, hesaplama türü yüzde sekiz buçuğa ulaştı. Ki burada da zaten görüleceği üzere hani son dönemlerin en yüksek fiyatlarına ulaştı seksenlerden bu yana. Dolayısıyla bununla ilgili bir endişe vardı. Ancak, e, çekirdek enflasyona baktığımızda burada bir miktar artışın tabii devam ettiği görüldü. yüzde altı buçuğa çıktı altı nokta dörtten. Fakat, e, en azından ivme kaybı oluştuğu, e, görülünce acaba bir zirve oluşma potansiyeli var mı diye bir soru işareti oluştu. Tabii bu, e, soru işaretleri herhangi bir şekilde şu ana kadar Fed'in agresif politika uygulayacağına yönelik beklentileri değiştirmiş değil. Burada ihtimal tablosuna baktığımızda, C M E grubunun oluşturduğu ihtimal tablosuna baktığımızda Mayıs ayı toplantısıyla birlikte elli baz puanlık faiz artırım beklentisi yüzde seksen altı nokta altı olarak görünüyor. Dünkü hesaplamalara göre karşılaştırıldığında da yüzde seksen dört nokta dokuzdan, e, bu orana ulaşıldığı görülüyor. Ki arka arkaya üç toplantıya baktığımızda on beş Haziran'da gerçekleşecek toplantıda da yine, e, elli baz puanlık faiz arttırım ihtimali altmış altı nokta yedi ile ana senaryo olarak karşımıza çıkıyor. Hatta burada, e, bir ayrıntı ama önemli olabilecek bir ayrıntı, yetmiş beş baz puanlık faiz arttırımı şu an oldukça sürpriz, agresif bir, e, açıklama olacaktır bu ama bir ihtimal olarak değerlendirecek olursak yüzde on dokuz nokta dörtten yirmi üç buçuğa yükseldiğini söyleyebiliriz ki yirmi beş baz puanlık faiz arttırım ihtimali gerilemiş görünüyor birazcık. E, son olarak Temmuz toplantısı ile ilgili ihtimallere baktığımızda da burada da ana senaryonun yine tekrar bir elli baz puan faiz arttırımı şeklinde gerçekleşeceği ihtimali yüzde kırk beş nokta iki. Ee, burada da, e, bu ihtimalin azalmasına rağmen bu ihtimale ilişkin azalma dağılımının daha çok, e, daha fazla, daha agresif faiz arttırımına yönelik olduğunu, yani on nokta ikiden on bir nokta sekize yükselen bir yetmiş beş baz puanlık faiz arttırımı ihtimali olduğunu söyleyebiliriz. Ve, e, yıl sonuna doğru da gelecek olursak burada da yıl sonunda faizin yüzde iki buçukla iki yetmiş beş arasında, e, oluşması bekleniyor. Yani faiz arttırımlarının devamıyla birlikte. Dolayısıyla şu an için önümüzdeki üç toplantıda ellişer baz puanlık, sonraki toplantılarda da yirmi beş baz puanlık, yirmi beşer baz puanlık artırımlar gerçekleşme ihtimali, e, gündemde tutuluyor. Fakat bundan ziyade, e, daha çok etkileyen, özellikle geçtiğimiz haftayla birlikte F O M C üyesi Brainard'ın da açıklaması olmuştu. E, sonrasında tutanaklarda da gördük. Bilançonun daraltılmasına beklenenden önce ve daha, e, beklenenden daha yüksek tutarlarla birlikte, kesintilerle birlikte başlanabileceğinin görülmesiydi. Mayıs toplantısıyla bu, birlikte bu açıklanırsa, e, beklenti zaten bu yönde oluştuğu için, e, yoğunlaştığı için bundan sonrasında hareketliliğin daha da artması beklenebilir. E, toplantıyla birlikte, Mayıs toplantısıyla birlikte. E, ki Mayıs toplantısıyla birlikte başka merkez bankaları da zaten örneğin bugün açıklanan enflasyon verisiyle birlikte İngiltere'de de, e, otuz yılın zirvesine ulaş-, ulaşan bir enflasyonla birlikte faiz arttırım beklentilerinin de giderek artması söz konusu. Bununla ilgili, e, fiyatlama açısından S and P beş yüz tarafına bakacak olursak bilanço sezonuna ilişkin iyimser beklentiler olduğu söyleniyor. Ancak buna rağmen şu an için tabloya baktığımızda kademeli düşüşlerle birlikte, e, ortalamaların altında tekrar bir seyir sağlandığı görünüyor. Şimdi önce-, önceki dönem maratonu sonrasından gerçekleşen düzeltme ve sonrasında tekrar toparlanma çabasıyla birlikte oldukça karışık bir görünüm oluşmuştu. Grafikte göreceğiniz, e, ortalamalar sırasıyla yirmi, elli, yüz ve iki yüz periyotluk üstel hareketli ortalamalar. Bu ortalamaların yığıldığı bölgede şu an dört bin dört yüz yirmi, dört bin dört yüz seksen beş, e, aralığı diyebiliriz. Bu, e, bölge etrafında şu anda bir karar verme çabası var. Bir tarafta Ukrayna'da yaşanan savaş, bir tarafta Çin'de karantinanın bazı sektörlerde gevşetildiği yönünde haberler, bir tarafta bilanço sezonu oldukça yoğunlaşan bir gündem var. Bir tarafta da Fed beklentileri, rekor enflasyon. E, dolayısıyla, e, bu dalgalanmaların önümüzdeki süreçte de devam etmesi beklenebilir. Özellikle dediğim gibi Mayıs ve, e, Haziran toplantılarında daha net bir, e, Fed beklentisi önümüze çıkacağı için o dönemde bir rahatlama gerçekleşme ihtimali olacak mı? Bunu gözleyeceğiz. Şu an için bu bölgeyi kontrol alanı olarak takip ediyoruz S and P beş yüzde. E, bölge altında daha önce de görüldüğü gibi ortalamalarda baskı oluşabiliyor, düzeltmeler oluşabiliyor. Bölge üzerindeki hareketlerde de dört bin altı yüz dört, yukarıda daha agresif senaryolarda dört bin sekiz yüzlere doğru fiyatlamalar da oluşabilir. Herkese başarılı işlemler diliyorum.